Merhaba arkadaşlar. Bugün şu an gördüğünüz gibi Mucize Doktor gereksiz sansürleri izliyoruz. Ben Efsane Yunus Emre Azer. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim.
Dokunmak değildir. S**mek dokunmak değildir.
Ne oluyor oğlum?
Bir gittim. O zaman siz iyi bilirsiniz. S**mek dokunmak mıdır?
İnsan tabii ki s**ne dokunmak ister.
S**mek dokunmak değildir. S**mek dokunmak değildir. S**mek değildir. Değildir. S**mek dokunmak değildir. Ya senin keşke s**seydi. Yani s**mek dokunmak değildir diyorum Adil Hocam. S**mek dokunmak değildir.
Ne oluyor oğlum?
Bir gittim. Sanırım ben biraz büyüdüm. Erman Hoca'yı bile ettim. Daha ne yapayım?
Günaydın.
Yeterince iyi demedim değil mi? E, Eklemlerim çok alışkın değil sonuçta.
Yo, gayet iyi yaptın bence. Ama sen ilerletmek istersen ben sana yardım edebilirim.
Biraz çalışırsam bilirim. Ya biz bunca sene birbirimize dokunmadan ne güzel anlaştık, ne güzel s**tik birbirimizi. İlla dokunmak mı lazım? Bir gittim.
Tamam, ben de şimdi yanına geleceğim. Ama gelmeden önce bir şey yapacağım. S**mek yok. Söz ver. Ya Ali. S**mek yok. Birinin beni lazım. Benim çok iyi. İyi, çok.
Gel gel Nazlı gel.
Bu nasıl bir şey hocam? Bu nasıl güzel.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu Tim, Timsah Edit programından kanalından izlemiştik. Bir sonraki video görüşmek üzere.